Evet arkadaşlar, durum güncellemesi yapıyorum. Şimdi ana yelkeni çıkarttım komple. Ondan sonra katladım. Güzel böyle temizleyip. Ondan sonra o şeyin içine koydum çuvalının. Ondan sonra dur, bu da bağırıyor. Şunu kısalım. Sucuk gibi oldum, şuraya bak, terlemeye başladım yine ya, deli gibi. Baş altındaki sandıkların bir tanesini içine koydum yelkenleri. Şu fırtına filo, şu da ana yelken. Ondan sonra oraya şimdi su dolduracağım. Arka tarafta çünkü yapacağım iş vardı. Arka tarafa yeni şişme su deposunu yapacağım. O yüzden o tarafı boşaltmam gerekiyordu. Burayı boşalttım şimdilik. Minderleri falan çıkarttım dışarıya. Ondan sonra yani rutin işleri yapıyorum. Ama ırgat bozuk anasını satayım. Dün geldim. Irgatta bir problem var. Irgat çalışmıyor şu anda. Tamir edebilirsem tamir edeceğim. Edemezsem demek ki dişli sıyırdı. Dişliyi çıkartıp ya değiştirmek gerekiyor ya da kaynak yapıp işte tekrardan takmak gerekiyor falan, bilmiyorum. O işleri yapacağım. Şimdi o işe soyunuyorum. Hadi görüşürüz. Şimdi arka tarafı açtım. Arka tarafı nereye kadar açtım onu göstereyim. Burada bir tane yatağın arkasında kontrplak vardı. O kontrplağı çıkardım. Ondan sonra tabii su içinde kaldım bunu yaparken ama hallettim. Bana spor oluyor. Arkada su deposunu koyacağım yeri açtım. Bak orada su deposunu koyacağım yer var. Orayı şimdi temizleyeceğim. Ama benim orada hoşuma gitmeyen bir bölge var. Ondan sonra içeride bak şurada arkada böyle köşede bir yer var. Oraya birazcık daha böyle bir elyaf yapacağım. Sağlamlayacağım orayı. Ondan sonra kapatacağım burayı. Ondan sonra buraya da bir döşeme yapacağım. Bir döşeme malzemesi koyacağım. İçerisi böyle şey olacak. Hani mat minderi var ya, o tarz bir şey yapacağım. Su bidonu orada gezmesin diye. Rahat etsin diye bir yer yapacağım. Bugünkü işlemimiz buydu. Şimdi gidiyorum sanayiye. Oraya elyaf almaya. Bugün yine zorlu bir iş bizi bekliyor. Şimdi biraz önce gittim. Malzeme aldım. Ondan sonra bugün fiber yapacağım. Teknenin arkasında bir yer var. Orayı beğenmiyordum. Oraya fiber yapacağım. Sonra da bu yeni aldığım Plastimo şişme bir su tankı var. Bu su tankını da yerine koyacağım sonra. Ama bunun altına tabii bir koruma yapacağım. Çünkü buraları delindiği zaman teknenin içine su geliyor. Geçen seferki delinmişti. Ondan sonra onu bulana kadar imanım gevredi ama bu sefer oraya çok sağlam girişeceğim. Bakalım şimdi neler yapacağız, göreceğiz. Arkadaşlar şimdi bu işi yapmak için malzeme sayıyorum. Bir kere şuraya sereceğim bir tane ben mat aldım. Zaten bu mat aynı zamanda Plastimo şeyi de koruyacak yani. Su deposunu, şişme su deposunu da koruyacak, altına sereceğim. Aynı zamanda ben şuraya girerken benim de kendi altıma sermek için kullanacağım bir şey.
Ondan sonra burada polyesterimiz var. Yanında bunun sertleştiricisi, burada da hızlandırıcısı var. Bu sertleştirici ile hızlandırıcının yan yana gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bir anda parlayabilir. Onlar çok yanıcı. Bir tane fırça ve elyafımız var. Bu elyafı karşı taraftaki o çatlağın olduğu yere, yani doldurmak istediğim yere göre ayarlayacağım ben. Ondan sonra fırçamız var, eldivenimiz var. Eldiveni giyerekten yapacağız. Elimize şey olmasın diye, yapışmasın diye. Şimdi ben polyesteri parça parça kesmeye başlayacağım. Yani şunu şerit şerit keseceğim. Karşı tarafa uygulama yapmak için. Ondan sonra buraya da kamerayı koyacağım. Bizi çeksin neler yapıyoruz. Öncelikle bir kere bir şunu bir o tarafa doğru yayalım. Evet. Şuraya da bir ışık yapalım biz. İçeri ışık koysak fena olmayacak. Sıkıntımız burada. Evet. Evet. Asıl işleme şimdi başlayacağız. Bir kere önce şu eldivenleri bir takalım.
Ay, burası tabi hapşırtıyor adamı. Evet abiciğim. Şimdi önce biraz polyesterden döküyorum çocuklar. Şu kadarcık döküyorum. Şöyle. Buna şu gördüğünüz şeye çok az, yani böyle bir kapağın bile, yani bir çay kaşığı kadar diyelim. Daha bile az yani. Birazcık sertleştirici katıyorum. Fazla da sertleştirici katmıyorum çünkü hemen sertleşiverir. Önce bunu bir karıştırıyorum. Ondan sonra asıl olay, bunun bir de hızlandırıcısı var. Şimdi bu hızlandırıcıdan da bir damla, iki damla, çok fazla değil yani, bu kadar az kullandığım için bir damla, iki damla diyorum. Bir damlacık yetecek. Evet. Tamam. Bunu da bunun içine koyuyorum. Ondan sonra hemen şu sertleştiriciyi buradan uzaklaştırıyorum arkadaşlar. Bu önemli. Bu burada olmasın. Bizden uzak olsun. Yoksa patlarız matlarız maazallah. Sakata gelir. Sonra bunu karıştırıyorum çocuklar. Tamam mı? Şimdi asıl çünkü. Herhalde orayı alıyordur. Şimdi babuş bak. Buraya önce birazcık şöyle polyesterden sürüyorum arkadaş. Tamam mı? Sıkıntılı yer burası. Buraya birazcık bundan sürüyorum. Sonra buraya bunu sürdükten sonra buraya bunlardan iteliyorum birazcık. Önemli olan orada bir mukavemet sağlaması. Benim derdim orada mukavemet sağlanması yani. Sonra orayı tekrardan polyesterle içeriye doğru itiyorum abi. Tamam mı? Oraya tıktım. Tıktım bir daha aynı şekilde. Bak. Böyle. Böyle. Şununla beraber buraya tıktım. İçeriye tıkıyorum. Aynı şekilde. Burada zamanında bir çarpma olmuş ve burayı sıkıntılı hale getirmiş. Halbuki benim için bunu yapmak çok kolay bir şey. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu parçalarla burayı doldurmaya başladım. Ondan sonra doldurmaya başladım. Dolduruyorum şu anda. Hem polyester hem elyafla beraber.
Kuruduğu zaman canavar gibi olacak. Evet. Evet. Şimdi bir de bunu bu kadrajdan göstermek lazım. Ne yaptım? Buradan umarım görebilirsiniz şöyle. Şöyle görebilir umarım. Bakıyorum o tarafı görüyor mu diye. Şöyle diyelim. Bak. Evet. Bak şimdi orası gördün mü? Birazcık daha düzgün oldu. İçeriği olduğu gibi tıktım. Oradaki bütün boşluğu doldurdum. Biraz daha elyaf alsaymışım olurmuş. Şimdi o tarafı yaptıktan sonra arkadaşlar buraya şu normal Decathlon'da satılan mat arkadaşlar bu. Ondan sonra o matı kaplamaya başladım şuraya. Ki hani burada yüzeydeki böyle çapaklar diyelim tekrardan şeyi kapatmasın. Şimdi oraya bir tane daha koyacağım hatta. Şimdi göreceksiniz birazdan. Onu da yapayım. Bakayım bunu buraya koyduğum zaman duracak mı bu?
Şöyle durursa beni izleyin. Şöyle yapalım. Hı. Gördüğünüz gibi arka tarafa iki tane mat koydum mu burası böyle güzel bir yüzey oldu. Şimdi burada bir tane bu ucu var. Bir de şurada bir ucu var. İkisini bağlayaraktan plastimoyu takacağım. Ondan sonra sıra bunda. Evet. Evet. Bir daha bakıyoruz. Son bir kontrol yapıyoruz. Allah. Son bir kontrol yapıyorum şimdi. Burayı taktım. Ondan sonra burayı da taktım. Ondan sonra bunu da böyle düzelttim buraya. Buraya şimdi şeyi kapatacağız. Kapağını kapatacağız buranın. Ama en azından burası tertemiz oldu. Zaten buradaki su çok böyle büyük bir su olması da gerekmiyor ayrıca. Fakat bu şeylerinden asmak çok güzel olur. Şuradaki cıvatalara bunu bağlamayı düşünüyorum şu anda. Şiddetle yani. Bunun ağırlığını bir şekilde almak lazım. O ağırlığını alabilecek bir şey düşünüyorum şu anda. Ona bakacağım şimdi. Son olarak bu suyla dolduğu zaman buradan kurtulmasın diye Buraya bir bağlantı yaptım bak iple. Bu naylon ip bir de iki tane yaptım. Sadece bir tane değil, iki tane var. Ondan sonra o oranın ağırlığını büyük ihtimalle alacak yani. Burada zaten bayağı bir şey mukavemet oldu. Ondan sonra bu zaten şu da tutuyor ama asıl bu. Ondan sonra hatta şuraya bile bir tane, tek bir tane şey atabilirim yani. Bir tane de ip oraya atabilirim. Tam sağlam olsun diye. Şimdilik hallettik burayı. Şimdi yaptığım işçilik şöyle. Şimdi ben su tankını şuradan ve şu karşı taraftan astım. Dolayısıyla buraya bir ağırlık bindiği zaman ilk önce bu iplere ağırlık binecek. Bunlar da bayağı kalın. İpler şu şey sigortası diyelim. Bu gevşek çünkü bağlı olduğu yer sakat bir yer. Ama yine de buradan koparsa buna yüklenir. Ben onu anlarım zaten çalkalanmadan. Buraya bir tane bağlantı yaptım. Buradan buraya aldım. Bir de şuradan aldım. Böylece fıstık gibi burayı bağladık. Yani yük normalde yük buraya binecek. Şimdi buraya avandığım zaman bir sıkıntı yok. Şimdi burada kapağı kapatacağım. Burası bitecek. Gördüğünüz gibi altına da başka bir döşeme malzemesi de kullandığım için buna batacak herhangi bir şey yok. Yani bunu delecek herhangi bir şey bırakmadım burada. Her yer tertemiz gördüğünüz gibi. Fıstık gibi yaptım burayı. İşte bu kadar. Şimdi bunu dolduracağız. Kapağı da kapattım şimdi. Fıstık gibi oldu. Şimdi buraları toplayacağız biraz.
Usturmaçaları.
Şimdi yan teknem Hakan ve Özlem abla geldi. Hakan abi geldi. Başlarına çok böyle enteresan bir durum gelmiş. Halat dolandığı için pervaneye şaft körüğü patlamış ve tekne su almaya başlamış. Nerede oldu abi?
Mersincik.
Mersincik koyunda.
Evet.
Şimdi ben oradan yardım edeyim size bir dakika bir anda.
Bir kişi kovayla su boşaltıyor. İki tane bir el pompası, bir otomatik pompalar çalışıyor. Şey yoktu çünkü. Ne diyorlardı? Şey pompa diyorlar ya, dalgıç pompa. Ve kesinlikle dalgıç pompa lazım. Yani böyle durumlarda yüksek kapasiteli dalgıç pompa dışarıdan hemen teknenin içine atmak.
Sen abi olayı bir daha anlatsana bize. Sen şimdi Mersincik'e gittin.
Mersinci'ye girdim, yelkenleri indirdim. Orada halat sardı. Neden sardı anlayamadım.
Pervaneye.
Halat sardı. Halat sarınca tak etti. Şaftı ileri geri yaptırmış. Bütün o körük mörük hepsi patladı.
Körükten su almaya başladı şaft körüğünden.
Evet, oradan bayağı bir su ama öyle böyle değil. Bayağı su. Bizim haberimiz yok. Biz yanaştık, demirledik, kışta akara bir baktık. Salonun üçte biri su içinde.
Teknenin içi olduğu gibi.
Evet.
Sonra başladın tahliye etmeye.
Ama bu arada da bilmiyoruz nereden geldiğini. Tahliye ediyorsun, edemiyorsun. Yetişemiyorsun.
Bir kişi kovayla, bir kişi otomatik sintine çalışıyor. El sintinesi çalışıyor. Sonradan tespit edince şeyi, orada gemici arkadaşlar da var. Çünkü 3 kişi ancak tahliye ediyor. 2 kişi motorla uğraşıyor. Bunları sarıldı, edildi.
Vah vah.
Geçici şeyler yapıldı. Şey durduruldu. Su gelmesi.
Su girişi durduruldu.
Ondan sonra tahliye edildi şey.
Şimdi asıl büyük konu sen buraya nasıl geldin abi?
Sular tahliye edildi. Yelkenle geldim.
Ya işte o
Yelken çok önemli. Benim kaç defa açık denizde motorum bitti ama bu yelken olmasa hep kalmıştı.
hep işte arkadaşlara dediğim şey.
Beni
Diyorlar ki motor yat mı yelkenli mi?
yok abi.
<laughs>
Ben mesela hiç motor kullanmaktan nefret ederim. Hep yelken kullanırım az havada bile. Ne zaman motor kullanırsam <laughs>
Başıma bir şey geliyor diyorsun. <laughs> Evet, o şeyi anlatalım abi ya. Bu hani körün daha fazla su almaması için sen ileri yaptın motoru. İleri konumda bıraktın.
hayır, gelirken yelkende çünkü boşta olduğu zaman pervane dönüyor.
Pervane dönmesin diye. Dönüyor evet.
Onu kilitlemek için motor çalışmadan direkt ileri veriyorsun.
İleri vitesi taktın yani.
İleri veriyorsun, o kilitleniyor, pervane dönmüyor. Öyle geliyorsun.
Eyvallah abi.
Öbür türlü olduğu zaman pervane döndüğü için şeyi de döndürüyor. O körük de çalışmasa bile o rüzgarla dönüyor.
Körüğü de döndürüyor. Oradan da su alıyor.
Yani ne olur ne olmaz.
O zaman senin bu durumda yapılacak bir şeye tavsiyen abi önce bir halat kesici pervaneye mutlaka
Kesin 3-5 kuruşa bir halat kesici artı dalgıç pompa. Dalgıç pompa yani güçlü, ekstra, yani dışarıdan bağlanacak.
güçlü olacak.
Yani duracak stokta böyle durumlarda dalgıç pompayı koyacaksın abi. Çünkü yetişemiyorsun. Gelen suya bazen yetişemiyorsun. Çünkü motorla mı uğraşacaksın, suyu mu yapacaksın? Ha, mesela şu dalgıç pompa. Biz bunu ayrı şeyden aldık. Hemen bir tekneden aldık.
Çok büyük geçmiş olsun ya.
Şu dalgıç pompa bu en azından 1500'lük. Yine bir tekne başına gelmiş. Bunları kullanıyor. Yani
Bu yetti mi 1500'lük olanı?
kullanmamıza gerek kalmadı. Biz bunu tedbir olarak verdiler.
Sen hallettin.
Yani şey olursa diye. Çünkü suyu durdurunca şey yaptık. Sen söyle.
Yani senin yine iyi denizciliğinle buraya kadar yelkenle yine gelmişsin.
Tahliyesini yaptık. Tabii sırf yelken geldik.
Çok büyük bir şey ya. Süper bir şey yani.
16,5-17 mil yelkenle geldik.
Harikasın.
Başka türlü gelemez ki abi. Motora güvenemiyorsun ki.
Şimdi şaft körüğü değişecek, iş bitecek o kadar.
Şimdi gelecek işte. Ustayı bekliyoruz. Hasan Usta. Hemen 15-20 dakika o da hemen gelecek, problem çıkmasın diye.
İyi, harika.
Öyle. Ondan sonra bakacağız.
Ben de tekneyi fiber yaptım içeriye. Bir tane de plastima şişme şeyim patlamıştı.
İyi, güzel.
Onları yaptım.
Evet.
Bir şeye ihtiyacım olursa buradayım.
Tamam. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Haydi bakalım o zaman.